Öncelikle mantarları dilimliyorum. Bu şekilde ince ince dilimliyoruz. Tavayı ocağa aldım ve tavanın üzerine iki yemek kaşığı civarında zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağının üzerine doğradığım mantarları alıyorum. Mantarları suyunu bırakmaması için yüksek ateşte çevireceğim. Mantarların üzerine bir tane küçük kırmızı biber ve bir tane yeşil biber ekliyorum. Mantarlarla beraber soteliyorum. Mantarlar pişerken ben de üç tane yumurtayı karıştırma kabına kırıyorum. Yumurtanın üzerine yarım çay kaşığı civarı tuz koyuyorum. iki yemek kaşığı süt ekliyorum. Ve yumurtaları çırpıyorum.
Kaç tane yaptı?
Pufidik pufidik. Çok güzel bir dokusu oluyor yumurtanın. Yumurtamız bu şekilde hazır. Yumurtanın üzerine yarım çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozuyla birlikte tekrar karıştırıyorum. Mantarlı börek tadında çok güzel bir omlet olacak. Mantarlar ve biberler çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen üzerine hazırlamış olduğum yumurtalı karışımı döküyorum.
Bence aşağı doğru iyice arayalım. Köprüde buluşalım.
Bu şekilde yumurtalarla birazcık pişiriyoruz. Yumurtalar pişmeye dönünce hemen şöyle kenara kaşar peynir dilimleri koyuyorum. Daha önce hazırladığım omlet böreğini hatırlayanlar vardır. Onun mantarlısı diyebiliriz. Bu şekilde kapatıyorum. Ve kaşarlar eriyinceye kadar bir iki dakika bu şekilde çok kısık ateşte beklettikten sonra kahvaltılığımız servise hazır olacak. Mantarlı omlet böreğimiz servise hazır. Hemen şöyle alıyorum. Gerçekten harika görünüyor.
Hem çok kolay hem de şahane bir kahvaltılık. Üzerine de birazcık maydanoz serpiştirelim. Hem çok kolay hem de harika bir lezzet oldu arkadaşlar. Kendinizi usta şefler gibi hissetmenizi sağlayacak harika bir tarif. Herkesin evinde olabilecek malzeme ile hemen beş dakikada hazırlayabileceği, özellikle öğrenciler için de son derece kolay ve çok lezzetli bir tarif. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu şekilde pratik tariflerin devamı gelsin diyorsanız destek için beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.